Büyük Erkekler Ferdi Boks Şampiyonası birinci grup müsabakaları Datça'da gerçekleştiriliyor. Fethiyeli boksçu Kubilay Alcu ilk maçını nakavtla kazandı.
Datça Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü'nün ev sahipliğinde gerçekleştirilen Büyük Erkekler Ferdi Boks Şampiyonası birinci grup müsabakaları Atatürk Spor Salonu'nda yapılıyor. yirmi dört yirmi yedi Ekim arasında gerçekleştirilen şampiyonaya Muğla'dan dört sporcu katılıyor. Sporcular on ayrı sıklette mücadele edecek. Sıkletlerinde ilk dörde giren sporcular on yedi yirmi iki Aralık arasında Balıkesir'de düzenlenecek Türkiye Şampiyonası'na katılmaya hak kazanacak. Türkiye Büyükler Ferdi birinci Grup Boks Şampiyonası'nda Fethiyeli boksçu seksen bir kilogramda Kubilay Alcu ilk eleme maçında büyük bir başarı gösterdi. Alcu rakibini ikinci roundda nakavt etti. Kubilay Alcu kendisine destek verenlere teşekkür ederken antrenörü Sami Sunay da sonuna kadar mücadele edeceklerini ve Kubilay'ın çok daha iyi yerlere geleceğine inandığını söyledi.